Biliyorsunuz Filistin'de terör devleti İsrail tarafından özellikle Gazze'ye çok büyük saldırılar oluyor. Çok büyük zulümler yapılıyor. Biz de Gazze ile kardeş belediyesi, Şahinbey Belediyesi olarak daha önce de oraya çeşitli yardımlarımız olmuştu. En son yaklaşık bir 20 gün önce Kızılay Genel Başkanımızla yaptığımız görüşmede özellikle Gazze'nin 5 tane tam donanımlı ambulans ihtiyacı olduğunu söyledi. Biz de meclis kararımızı aldık. İnşallah az sonra protokolümüzü de imzalayıp parayı öğleden sonra hemen aktaracağız. 3 milyon 750 bin lira. Zaten pazarlıkları yapıldı. Ambulanslarla ilgili başkanım gerekli çalışmaları yaptı. İnşallah 5 tane tam donanımlı ambulansı da içerisinde her türlü müdahaleye yapabilecek donanımlarıyla birlikte Gazze'ye göndermiş olacağız. Ben değerli başkanımıza, katkı sağlayan de, Sayın Valimize de çok teşekkür ediyorum.
Mayıs ayının başından itibaren Filistin topraklarında genel olarak Batı Şeria'da, Kudüs'te ve Gazze'de devam etmekte olan mezalime duyarsız kalmayan bütün bağışçılarımıza şükranlarımızı arz ediyorum. Özellikle acil sağlık hizmetleri noktasında çok ihtiyaç var. Gazze'de neredeyse Marmara depreminin yıktığı kadar bina yıkıldı. Şu an 75 bin insan evsiz ve altyapılar vuruldu. İçme suyu, atık su şebekeleri vuruldu. Enerji nakil hatlarının tamamı şu anda ihtiyaçları karşılayamayacak derecede harap olmuş durumda. Sanayi tesisleri vuruldu, tarım alanları vuruldu, seralar vuruldu. Çok ciddi bir hasar var. 2000 civarında yaralı var. Hastanelerde enerji yok ve Filistinli kardeşlerimiz bu anlamda yardımlarımıza muhtaç. Filistin yaralı uzat elini kampanyamız noktasında da hemen ilk dakikasından itibaren belediyelerimiz, valiliklerimiz, kaymakamlıklarımız, sivil toplum kuruluşlarımız, hayırseverlerimiz harekete geçtiler. Şu an yaklaşık 100 milyon liralık bir acil yardım paketiyle Filistin'e hem Kudüs, Batı Şeria hem de Gazze'de yardım ulaştırmaya çalışıyoruz. Bu çerçevede bugün de biraz sonra burada örneğini gördüğünüz tarzda bir ambulans, tam donanımlı ambulanstan 5 tanesini Şahinbey Belediyemiz Gazze'ye gönderecek. Dolayısıyla onun da imza törenini akdetmiş olacağız.
Düşersen hilal uğruna, bağrına taş bas da ağlama. Şehitlik atamdan yadigar bana.